Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Sizin için bugün cumartesi, biliyorsun 2024 Nisan'ın 27'si arkadaşlar. Sizin için bir fincan kahve içtik ve öyle içimden geldi dedim bir yorumlayacağım. Her gün size taptaze bir tane atıyorum. Dinleyen kim olursa olsun onların niyetine gelsin. Niyet eden etmeyeni izleyen kişilere devamlı bu enerji dolu olsun. Her zaman ne zaman izlersen o günün enerjisi olsun, daim olsun. Yani istersen 1000 sene olsun aynen enerji, aynı olaylar, güzellikler olsun arkadaşlar. TikTok, Instagram, YouTube'a teşekkür ederim yorum yaptığınız için, takip ettiğiniz için. Özür diliyorum, hala sesim düzelmemiş. Biraz sesim hala öyle. Çok konuştuğum için galiba fincanınızı size göstereceğim. Biliyorsun 2024 Nisan'ın 27'si söylemişim zaten. Buradan görüyorsun iki yolunuz var, üçüncü var, dördüncü, beşinci. Bir haber geliyor, göz aydınlığınız var. Biri hasta size gelecek ama sizden iyi olacak gidecek. Yani bu hasta geçici bir rahatsız, grip olabilir, düşmüş olabilir. Bir de 1, 2, 3, 4, 5, 5 hayırlı kapılar sizin önünüzde açıktır. Siz de görebiliyorsun bir kişinin gözü sizin üstünüzdedir. Sürekli sizi takip etmektedir. Sürekli ne yapıyorsun, ne ediyorsun, neredesin böyle. Sanki böyle maske takıyor, kendini göstermiyor size. Ama sağda solda sizi takip ediyor. İstersen gökyüzünden olsun gene sizden haber bekliyor, haber alıyor, haber almak istiyor. Ve biri sanki sizi arıyor da kendisi işi var. Kendisi de diyor ki sen beni aramıyordun, aramıyordun. Halbuki kendisi aramıyor ve bayana diyor niye aramıyorsun? Yüz yüze görüşeceksin bir kişiyle. Birbirinizle sarılmışsınız. Bir pikniğe gideceksiniz. Sanki böyle otlu bir yer, böyle yeşillik bir pikniğe gidiyorsunuz. Ve içinizden bu sıkıntı dökeceksiniz. Bir sürü kalabalıklardan bulunuyordu. Bu kalabalık herkes ayaktadır. Bir kişi de o kalabalığın içinden sizden özür dileyecek. Bu kimse bir özür dileyecek, diyecek ki beni affet. Sevdiğin kişi olabilir. Oradan teklif size edebilir. Bu teklifi verecek olabilir. Buradan bir sanki biri elini tutuyor, yerden kaldırıyor.
Varis elinden bir kişi size yola geliyor. Yani sizden size gelecek bir kişidir. Bir ne bileyim misafirdir, bir ailenizdendir, bir kişi gelecek. Bir telefon bağlantısı görüyorum. İki kişi kalpleri birbirine ait. Kendini kaç yerden çıkmasa koymuşsunuz canım. Buradan bir düğün var, bir dernek var, oynuyorlar, herkes seviniyorlar. Böyle sevgi dolu dolu oluyor. Bir ev bakıyorsun, çünkü anahtar elinden bir de ev bakıyorsun. Allah'ın izniyle güzel bir haber, güzel bir yani haber alıyorsun. Bu güzel bir ev demek ki alacaksın, güzel bir haberler var. Arkadaşlar şimdi <clears throat> kusura bakmayın gene böyle biraz kırıntı boğazıma düşüyor. Özür diliyorum sizden. Kusurumu affedin. Bir kusurum varsa özür diliyorum. İstemeyerek mecbur çekiyoruz. Hala böyle bir sesim kırıntılı. Çok özür diliyorum sizden. Bir iş yapıyorsun, bir şey derece yapacaksın. Bu işi çok güzel başarırsınız. Biri bir sınava giriyor. Bu sınav çok başarılı geçecek Allah'ın izniyle. Birisinin ateşi çıkmış, sanki ateşini ölçüyorsunuz. Bu hasta kimse iyileşecek Allah izin verirse. Buradan da gördüğüm kadar, hissettiğim kadar sanki bir erkektir çocukların arasında iki erkek çocuğu var, bir de bir kızı var, bir de eşi. Sanki onlarla çaba gösteriyor. Daha fazla zengin, daha fazla mutlu, daha fazla kazanç elde etmek istiyor. Onu mutlu etmeye çalışıyor. Umarım mutlu olacak görünüyor. Arkadaşlar biri de size oturmuş sanki bir şey anlatıyor. Ve oturmuş anlatıyor da bu anlattıkları acaba aklınıza giriyor girmiyor gibi oradan kalmışız. Umarım anlattığım gibi kulağınıza girecek. Şimdi söylüyor da sanki kulak asmıyorsun babanız gibi, bir baba gibi. Buradan da bir sanki bir kişiye saat vermişsin filan saatte buraya geleceksin. Bir küçük yılanınız var. Sanki aranıza girmiş bir küçük yılan. Bir de bir gemiyle ilgili bir yere gideceksiniz. Bir kişi arkanızdan kalmış, onu da düşünüyorsun. Bir erkek bir bayan saçları kısardı. Sanki arkasını birbirine döndürmüşler. <coughs> Özür diliyorum sizden.
Bir buradan kalabalık var ama kahkaha atıyorsun, seviniyorsun, mutluluk var dolu. Allah'ın izniyle bu mutluluk size iyi gelecek. Ve sanki bir kişi de bir şey kazanıyor. Kazandıktan sonra çok ailesiyle, artık bu ailesidir, sevdiğin kişidir. Bir kutlama yapacak. Bir de bir çocuk sanki dünya gelecek. Aile sevinecek. Bu çocuk size mutluluk verebilir. Bir masada yani bir yerden bir kişiyle yemek yiyorsun, düşünüyorsun. Bir yerden de arkadaşlar yüzün gülüyor, bir kişiyle de yediği zaman sanki ağlamak istiyorsun. Sanki bir kişiden hoşlanıyorsun, o birinden hoşlanmıyorsun. Zorla biri sizi tutmuş gibi yanında ama aklın fikrin başka kişide. Yani bir erkektir doğrusu dese. Bir kadından mutsuzdur, bir kadından mutludur. Bir size söyleyeyim, sanki bir şey diyor ki bul parayı al, al parayı bul karayı gibi bir böyle şart oynuyor, şart koşmuşlar gibi bir sanki böyle iki kişi oturmuş şakalaşıyor. Buradan yemek yapıyor bir bayan, ikide bir tenceresine bakıyor. Kocaman bir tenceredir. Size misafirler gelecek dolu dolu. Biri elini kaldırıyor size selam veriyor. Belki medyada, belki başka yerden tanışabilirsiniz, tanışırsınız bu kişiyle. Size söyleyeyim. Bir araba tamiri yapan bir kişi var. Sanki bir de bir süpürge birisinin elinde var. Sanki süpürge ile arkanıza düşmüş gibi. Yani böyle kızmış size artık, bu nereden ne kızıyorsa bir kızmış gibi. Bir de sanki pikniğe gidiyorsun ama bir çadır kurmuşsunuz güneş vurmasın gibi. Her yerden bakıyorsun, bir viraj bir virajlı yol var. Bir elini ayağını bağlamış bir şey yapamıyorsun gibi. Sanki koşmak istiyorsun, gitmek istiyorsun, yapmak istiyorsun da bir türlü yapamıyorsun, gidemiyorsun, bir durum var. Buradan öyle durmuşsunuz. <coughs> Boğazım kahve içi de içiyorum, ondan da biraz oluyor. Bir de önünüzden çok güzel aylar var. Valizin elinde bir erkektir, bir yere gidiyor. Bir böyle çeşmeyi açıyorsun, elindedir. Bu çeşmeyi açar gibi güzel bir müjdeli haberdir. Buradan küçük bir kuzu var. Bu kuzu yani bir küçük adak verirsiniz. Bir para bir kişinin elindedir, bir erkeğin elinden size verecek.
Güzel pembe bir rüya görebilirsiniz. Biri size bir şey yazıp gönderecek. Ya da mesaj da olabilir. Boş bir tencere var önünüzde. Sanki gösteriyorsun tüpünüz bitmiş, neyiniz bitmiş gibi bir telaştasınız. Çünkü buradan da aile yuva bekliyorsun. Ailen yuvan Allah'ın izniyle olacak. Hak da ediyorsunuz. Bir çayla bir kişiyle çay içersiniz. Ve seninle bir erkekle bir bayan sanki şemsiye başından tutmuşlar. Yağmur <coughs> yağmasın, özür diliyorum. Gibi bir yere gideceksiniz. Yağmurlu bir yani yağmurlu bir dönem ikiniz birlikte bir yere gidiyorsunuz arkadaşlar. Bir buradan da merhametli bir erkektir. Orta boylu böyle ufak tefek yani. Kocaman kocaman bir balık yakalıyorsun. Bir bayraklı bir kapıdan haber alıyorsun. Ve buradan da size söyleyeyim doğrusu. Bir de sanki böyle bir kapı buluyorsun. Bu kapı size mutluluk verecek. Canım bir traktör var. Bu iş yapıyorsun. Şey tarladır. Bir erkektir, aşıktır sanki. Bu traktöre biniyor ama aklı bu kızdadır. Fikri bir kızdadır. Buradan ağlıyor, resmen ağlıyor çocuk gibi. Artık sevdiğin kişiyi başkası alacak, başkası götürecek gibi kafasından geçiriyor. Çünkü bu kız güzeldir ya. Kaybetmek istemiyor. Ya diyor ben kaybedeceğim bunu, dayanamam. Bu kız da güzel biri, saçları küt kolye boynunda ama iki erkek arasında kalmış olabilir. Buradan bir kız bir erkek sanki futbol oynuyor ikisi. Bir erkeğin elinden bir çanta var. Bu çanta tahmir olabilir, bir şey olabilir. Tahmir derken elektrik. Elektrik tahmiri olabilir. Çünkü elektrik tahmirine benziyor. Bir de tırmalıyorsunuz. Sanki böyle bir sarmaşık gibi sevdiğin kişiyi sarmak istiyorsun. Ve sağlam bir kişi hayatındadır ya da hayatına girecek. Çok güzel üçlü bir kişi bir yere gidiyorsunuz. Mutlu ve iyi bir yüreğiniz var ve sağlam bir kişiliğiniz görünüyor. Buradan Allah'ın izniyle <clears throat> çok sağlam bir ağaçtır. Buradan gördüğüm kadar çok güzel bir ağacınız var. Burada bu ağaç size hem güzel müjdeli haber hem de mutluluk verecek bir şey olabilir. Bekliyorsun sanki insan bazı zamanlarda sıkıntıya giriyor ya. Sanki menopoza girmiş gibi bir sıkıntı kendine yapmışsın. Bir erkektir erkekler yani öyle olmamalı. Biz kadınlar oluyoruz. Misalen bu erkektir öyle hissediyor gibi.
2-3 yerden müjdeli haberiniz var canım. Bir de bir babadır sanki onların başından böyle konuşuyor konuşuyor. Çocuklar hepsi dalga geçiyor, kendine alıştırmış. Yani insan ne terbiye gösterse öyle öğrenecekler. 3-4 erkektir. Hepsi oturmuşlar. Sanki bu erkekler bir sınav olacak ya da sınav oluyor. Bunlar atamayı bekleyen kişilerdir. Ama birisinin aklından bir bayan var. Yani odaklanmıyor. Saçları uzun, çenesi uzun bir kişidir. Yani bu kimse baya böyle değişik bir durum var. Buradan havuzun içindesin. Bir kızdır, iki erkektir. Bu erkek biri bunun kardeşi, o biri de sevdiğin kişidir. Bir kalbi ona ait, onu seven kişi onu izliyor, suya girmiyor ve kız suda çırpınıyor. Oradan onu izliyor. Bu yılan zehirini bırakmak istiyor, bir türlü zehiri bırakamıyor gibi bir durum var. Biri sana kulağından bir şey söyleyecek, bir şey söylemek istiyor. Bir de <clears throat> bir para sayıyor, bir erkek bir para sayıyor. Çok uzun bir yolculuk önünüzde gene iki kişi birbirine girmiş. Sanki biri de kaçıyor sizden. Buradan bir pikniğe gitmişsiniz, sanki önünüzden bez sermişsiniz ve buradan bir yiyecek içecek çıkarıyorsunuz, sanki yiyeceksiniz. Bir kız başına bir şeyler takmış gibi çok da sevimli bir kızdır. Belki köyden gelmiş, belki bir yerden gelmiş gibi görünüyor. Köylülere benziyor. Köylüler çok yani güzel kızlar var gerçekten. Hepsi de birbirinden güzel. Buradan birbirinize kopya verecek bir kişi erkektir. Bir kızımıza yardım ediyor. Bu ne kopyadır, bir şeydir. Ya da ders gösteriyor ya da ders gösterecek. Ama o kadar kalbi ona ait ki, o kadar her şeyi yapmak istiyor ki. Yani diyor ben sana sınavı kazanmayayım da sevdiğim kız kazansın yeterlidir gibi. Yani yardım edecek size. Bu yardımın faydasını görürsün. Bir yerden biri oturmuş erkektir, dua etmektedir. Gece gündüz dua ediyor. Bir 10 yerden sanki bir haber bekliyorsun gelecek. Bir kişinin dişi düşmüş görünüyor. Ama gözleri açık ve çok mutlu. Bir kişiyi bekliyor, gelemedi. Onu düşünüyor, onu istiyor. Ve bu onun eşi olabilir ve ne zaman gelecek niyetleniyor, bakıyor. Umarım yakın zamanda gelsin.
Bunu <clears throat> ne yaparsan yap, yani her şey insan istediğin gibi olmuyor. Bir kutlama yaparsınız. Bu kutlama size iyi gelecek. İki kişi birbirine girmişler. Sanki böyle değişik insanlardır. Bir arkadaşlar sizin tabağınız. Bakalım neler çıkacak. Bak görüyorsun, haber var. Haber geliyor. Haber duyarsınız. Buradan bir mahkeme kapısı var. İki kişi birbirine saldırmış. Sanki kavga ediyor iki üç kişi. Aziz Allah ya beyk ya Resulullah. Aziz Allah ya Rabbim. Arkadaşlar imam okuyor, bir bitirsin. Devam edeceğim. Görünüyor. <clears throat> Aziz Allah, la ilahe illallah, Allahümme salli. Ne dilekleriniz varsa bu falın üstüne tam imam okundu. Umarım gerçekleşecek. Çünkü üstüne okuduğu zaman ne niyetse o niyet gerçekleşiyor. Gerçekleşecek umarım canlarım benim, güzellerim benim. Allahümme salli seyyidina Muhammed. Seneten ahireti hazreti. Allahümme salli seyyidina Muhammed. Subhanallah, elhamdülillah, la havle. Eşhedü en la ilahe illallah. Canlarım benim, imam okundu, ondan durdum. Buradan bir hazine sanki bir erkek buluyor. Yer altında bir hazine arıyor. Bu hazineyi buluyor. Sanki ortaklaşa dört kişidir. Ama sanki diyor hepsi benim olsun. Böyle bir kısım bir nokta size veriyor. Bu da hoşunuza gitmiyor çünkü birlikte çok hızar etmişsin. Ve bir yerden bir pay veriyor size ama siz kabul etmiyorsunuz. Belki bu hazinede miras da olabilir. Bir yerden miras size kalmış olabilir arkadaşlar.
Bir bayanla iki erkek arasında kalmış, iki erkek bu bayan için savaşıyor. Bu bayan için baya bir savaşlama kalkışmışlar. Artık kim kazanacak? Kadına bırakmıyorlar. Yani hangisini seviyorsun? İkisi de savaşıyor. Onun kazanmasını istiyorlar. Kazanacağı illa zorlanda. Zorlan güzellik olmuyor. Doğrusu size söyleyeyim. İlla sevene kimse kimsenin gönlünü alamaz. Fikrini alabilirsin, malını alabilirsin ama asla fikir alamaz. Alınmaz yani. Arkadaşlar eskiden kalan sanki bir fotoğraf elinize geçiyor. Siz şaşkın şaşkın bakıyorsun. Eski zamanlar hepsi gözünün önüne geliyor. Geçirdiğin bir kişiyle sanki ne geçirmişse hepsi aklının ucunda. Ondan bir artık size şey oluyor. Ona ulaşmak istiyorsun. Onunla yeniden görüşmek istiyorsun. Umarım görüşürsünüz. Gözyaşınız var. Bir pencereniz var. Aydınlık var. Buradan da gene K harfi var. L harfi var. F harfi var. T harfi var. Bir kişinin isminden destek alıyorsunuz. Buradan da bir araba binip biri gidiyor. Sanki siz arkasından koşuyorsun, üzülüyorsun. Ve üzüldüğün için bir erkek de bir bahçeden sizi izliyor. Sanki babanızdır gidiyor, arkanıza düşüyor. Yani siz gidiyorsunuz. Ama bir genç de sizden hoşlanan sanki okula gidersin ya da bir yerden okuyorsunuz. Sanki o da sizi özlemiş ve arkanızdan koşuyor gibi görünüyor arkadaşlar. Buradan çok böyle bir yerden seninle bir kişi mutlusunuz, sakallı. Biri esmere kaçan, bir yerden de 4 kişilik bir oyun var. Yani bir oynayacak bir oyun var. Ve buradan çok emek vermişsin. Biraz kıskanıyorsun da sevdiğin kişiyi arkadaşlar. Bu kadar çıktı. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım izlersiniz. Umarım takip edersiniz. Umarım yorum yaparsınız. Ve unutmayın, hepinizi çok seviyorum. Daim olsun. Hayırlı günleriniz olsun efendim.